Görev çağrısı oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunda nedense düşmanlar kafalarını hep silahımın tam üstüne getiriyorlar ve ölüyorlar. Yani bu bilerek yaptığım bir şey değil yani. Gerçekten çok şanssız bu insanlar.
Quelle bonne salope. What? Il m'a one shot?
Bu fırlattığım alete birazdan geleceğiz. İkinci turdayız. Yine kafalarını getirip kurşunlarıma çarpıyorlar abi.
Il prend pas, il prend pas, il prend pas.
Je l'ai mis dans la tête là-bas.
Bak tekrar izliyoruz. Bu arkadaşı zaten alıyorum. Ama şuna bak. Kafası karpuz gibi patlıyor. Of.
Il
The bullet.
nous a...
Her neyse altı patlarla devam edelim. Adamın şuradan çıkabileceğini düşünüyorum ama üstten mi gelecek? Lan ne yapıyorsun oğlum? Bir anda çıkılır mı öyle lan? Oğlum insanın karşısına öyle çıkılır mı bir anda? Aklımı aldın amına koyayım. Şuraya bak abi. Gitti kafası abi, yazık oldu. Bak şu an duello duayız. Hey hey arkadan oğlum delikanlı gibi savaşalım lan. Abi bu adam saklanıyor abi bak. O zaman ben de senin gibi oynayayım. Kaçak oynayayım. Ha nasılmış? Biraz da gizli gidelim abi. Saklana saklana. Oo, abi siktir et saklanmayı. Zıpla üstüne direkt. <laughs> İşte tam burada Max Payne atlayışı yapabildiğimi öğreniyorum bu oyunda ve her şey değişiyor. Oyunu ağır çekime almayı buluyorum bak. <laughs> Iskaladın dostum. Puf. İşte bu. İşte bu. O sırada da arkadaşım ne yapıyor peki? Pişiriyor adamı. <laughs> Bunu öğrendikten sonra girdiğim her çatışma aksiyon filminden bir sahneye dönüştü. 1 vs 1 kaldık. Onu da alıyoruz. Bazen pompalıyla gezerken böyle kendini görünmez sanan, saklandığını sanan adamlarla karşılaşabiliyorsun. Hatta kafası çok karışık adamlarla bile karşılaşabiliyorsun böyle. Bak şimdi şuradaki flick'e bak abi. Yani deli bir flick atıyorum. Robot sanki bak şak. Şak diye üstüne durduruyorum abi. <laughs> Bu tur LMG verdiler. Hiç de sevmiyorum abi. Lazeri gördün değil mi? Çatıda pusan adamı almak için önce kendimizi kör ediyoruz. Merak etmeyin her şey plana uygun gidiyor. Sonrasında zıplayıp adamı mermi yağmuruna tutuyoruz ve oyunu kazanıyoruz. Merak etmeyin hepsi planın bir parçasıydı. Bak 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 trick shot, trick shot geliyor bak izle. Hop. <laughs> Oğlum adamın kafasını tıraşladı mermi lan. Lan tut lan bir yerinde dur. Yerinde dur şerefsiz. Ah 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 lan bir dur.
What?
Adam beni yumrukluyor amına koyayım.
Dat lijkt me kan te veel met wat een twee keer.
Bruh, drie keer op zijn hoofd.
Bak bu turda da DMR geldi elimize. Arkadaşını aldım. Bunu da kafadan vurdum. Canı çok az. Bomba atıp kaçabileceği açıya zıplıyorum hemen. Ama zaten bomba hallediyor işini.
Letterlijk, die zit heel op dak.
Fırlattığım şeyi unutmayın demiştim. En sevdiğim gadget'a geliyoruz oyundaki. Fırlatılabilir fuse charge atıyor bu karakter.
What the fuck?
Ben ölsem bile benim intikamımı alabiliyor mesela. Ve fırlatabildiğin için Fuse Charge'dan 100 kat daha güçlü. Bak bu aleti adamın direkt kafasına saplamayı başardım. <laughs> Bak baş ağrısına kesin çözüm. Bak bunun kafasını delerken <laughs> arkadaşı izliyor her taraf kan içinde ve sonrasında patlıyorlar bir de. <laughs> Şimdi şu sniper'ı önce bir hızlıca alıyoruz. Aynen. Son kalan adamı da önce sersemletip sonra bir bomba bırakıyoruz önüne. Gerisini zaten kendi hallediyor. <laughs> Bak nasıl bakışıyorlar. Bak adam wallhack açmış, tamam mı? Aşırı sinirlendirdi beni bu. Ama sniper turunda salmıyorum onları. Bak bak sinirden kuduz köpek gibi koşuyorum. <laughs> Hop, hileci düştü. Bu da son kalan arkadaşı. Hop, onu da alıyoruz. Abi sniper'lara bayılıyorum ya. Özellikle şöyle kafadan vurduğum zaman. Boom! Ve bolt action olduğu zaman. Yani sıktıktan sonra mermiyi doldurduğum silahlara bayılıyorum. Ses olsun, aniden tepki vermem gerekmesi olsun. Her şeyle bana hitap ediyor. Tabi bu oyunda her şeyi mermilerle çözmenize gerek yok. Düşman atışlarınızdan kaçtıysa eğer onu yakarak öldürebilirsiniz.
Oh non, putain.
Bir de arkadaşımın aldığı övgüye bakın.
How is this aim so good?
Bir de benim intikamımı alışına bakın.